Bugünkü meselemizde demokrasinin ilk ortaya çıktığı zaman dilimi, felsefe öncülerinin ve sonraki zamanlarda bir takım fikir adamlarının demokrasi hakkındaki görüşlerine yer vereceğiz. Bugün sağcı, solcu, ilerici, muhafazakar, gelenekçi, yenilikçi ayrımı gözetmeksizin borazanlığı yapılan demokrasi kavramının ilk izlerine M.Ö. 6. yüzyılda Antik Yunan'da rastlıyoruz. Ortaya çıktığı yer Atina. Antik Yunan'da halkın idaresi veya yönetime dahil olması anlamına gelen demokrasi, günümüzdeki gibi toplumda yer alan bütün insanları kapsamıyor. O zaman da soyluların ve zenginlerin elinde. Eski Yunan'da özgür, köle ve göçmen şeklinde insanların bölündüğü bir toplumsal yapılanma var. Halkın yönetime katılması sadece özgür erkekler için geçerli olan, tırnak içinde sınırlı bir demokrasi. Oy hakkı yalnızca Atinalı özgür erkek yurttaşlara ait. Yani kadınlar, köleler ve göçmenler bu haktan yararlanamıyordu. Antik Yunan'da felsefenin öncü isimlerinin demokrasi hakkındaki fikirlerini hızlıca göz atalım. Sokrates'in meşhur gemi yolculuğu misali demokrasinin temel meselelerinden olan seçme hürriyeti ve seçimde eşitlik bahsini ele alması noktasından mühimdir. Birbirini tanımayan ve hiç okyanus yolculuğu yapmamış, gemicilikle ilgili malumatı olmayan kişiler fırtınalı bir havada bir gemi yolculuğuna çıkacak. Geminin rotası ve kimin kaptanı olacağı belli değil. Gemi kaptanı herkese açık bir oyla mı seçilmeli yoksa gemicilik hususunda uzman ve tecrübeli kişilerin kararıyla mı? Soruyu yönelttiği kişi de tabii ki tecrübeli kişilerin kararıyla diyor. Sokrates de o zaman neden rastgele kişilerin ülkeyi yönetecek kişiyi seçebilecek donanımda olduğunu düşünebiliyoruz diyor. Dolayısıyla toplumsal kararların tecrübeli, bilgili ve eğitimli insanlar tarafından alınması gerektiğini savunur. Öğrencisi Platon, Peloponnes Savaşı sırasında doğmuştur ve bittiğinde yaklaşık olarak 24 yaşındadır. Savaş sonucunda Atina yenilgiye uğrar, kıtlık, salgın hastalıklar ve iç savaş ortaya çıkar. Platon Atina'nın Sparta'ya yenilmesini demokrasinin bir zaafı olarak gördüğü için demokratik bir sistemi başarısız olarak kabul eder. Ayrıca bu yönetim şekli hocası olan Sokrates'i idama mahkum eder. Yani demokrasi Platon'un gözünde hem ülkeyi savunamamış ve savaş kaybetmiş hem de hocası Sokrates'in katilidir. Platon'un demokrasi eleştirisini eşitlik, özgürlük ve yöneticilerin belirlenmesi bağlamında 3 başlık altında toplayabiliriz. Bu yönetim herkese eşit haklar sağlar. Baba oğula sığıntı, yabancı vatandaşlara eşit olur. Oysa eşit olmayanlara eşit haklar vermek Platon'a göre adaletsizliğin kendisidir. Eşitlik sadece her sınıfın kendi içinde geçerlidir. Bir sınıfın diğerine eşitliği söz konusu değildir. Platon demokraside özgürlük bahsine alaycı bir tavırla demokraside atlar, eşekler öyle serbest, öyle mağrur yürümeye alışırlar ki yollarından kaçmayanları çarpar geçerler. Her yerde dolup taşan bir hürriyet kısacası.
Bu devlet şeklindeki çeşitlilikten dolayı akla önem veren düşünce yerini özgürlük, hoşgörü adı altında heyecan ve tutkulara bırakır. Demokratik yönetimde yer alan yöneticilerin özellikleri Platon'un eleştirilerinin üçüncü durağıdır. Buradaki yöneticiler bilgiye ve bilgeliğe sahip değildir. Oysa siyaset de gemicilik, hekimlik, marangozluk gibi bir uzmanlık işidir. İşinin uzmanı olmayan bir kaptana geminin yönetimini verdiğinizde gemiyi batırır. Aynı şekilde yönetim bilgisine sahip olmayan bir kişi de yönetici olduğunda devleti batırır. Aristo'ya geldiğimizde dört tip demokrasiden bahsettiğini görüyoruz. Tarımsal demokrasi, halkın hayvancılıkla uğraştığı demokrasi, halkın işçi ve zanaatkar olduğu demokrasi, sakıncalı ve yanlış rejim olarak tanımladığı dördüncü tip demokraside ise üstün olan yasalar değil, halkın iradesi. İki tanesine ılımlı yaklaşır. Ilımlı olarak gördüklerinde halk çiftçilik ve hayvancılıkla uğraştığı için yönetime katılmaz. Yönetim erdemli kişilerin elinde kalır. Burada dikkat celbeden husus Aristo'nun ılımlı gördüğü demokrasi halkın katılımının olmadığı tipler. Çünkü her ne kadar bütün yurttaşlara seçme ve seçilme hakkı verilse de ona göre yurttaşların yönetime fazla katılamaması olumlu bir özellik olarak karşımıza çıkar. Aristo'nun sakıncalı veya yanlış rejim olarak tanımladığı dördüncü tür demokrasinin diğerlerinden en önemli farkı her şeyin üstünde olan yasalar değil halkın iradesidir. Ancak yasalar yerine halkın söz sahibi olduğu bir yönetimde erdemli ve bilgili yöneticilere yer yoktur. Kim halkın gözünü boyarsa, yapamayacağı vaatlerde bulunursa o yönetici olur. Bu tarz toplumlarda bu ortamı sağlayan ve güçlendirenler ise demagoglardır. Bunlar halk lideri değil, halk avcısıdırlar. Amaçları ele geçirdikleri yönetim gücünü halkı kandırarak ve uyutarak uzun süreli hale getirmektir. Milattan sonra 9. yüzyıla geldiğimizde ekseriyetin ikinci öğretmen dediği, bizim ise İmam-ı Gazali'nin tespiti üzerinde olduğumuz Farabi öne çıkıyor. Medinetül Fazıl adlı eserinde şehirleri erdemli ve erdemli olmayan diye ikiye ayırıyor. Erdemli olmayanları ise dörde ayırıyor. Bunlardan biri cahil şehir. Cahil şehirleri de altıya ayırıyor. Birisi demokrasi şehri. Farabi'ye göre demokrasinin tehlikesi, herkes kendi doğrusuna göre yaşarsa ortak iyilik kaybolur. Ortak bir erdem ideali yoksa şehir değerlerini yitirir. Yöneticiler halkı memnun etmeye çalışırken hakikatten uzaklaşır. 17. yüzyıl modern siyaset teorisinin kurucu isimlerinden Thomas Hobbes, İngiliz İç Savaşı'nın kaos ortamında güçlü bir merkezi otoritenin zorunluluğunu savunan filozof olarak demokrasiyi istikrarsız bulmuştur. Hobbes'a göre insan doğası gereği bencil ve rekabetçidir. Eğer herkesin eşit söz hakkı olduğu bir demokratik düzen olursa toplum iç çekişmelerle parçalanabilir ve yeniden herkesin herkese karşı savaşı olan doğa durumuna dönülebilir.
Aydınlanmanın kilit isimlerinden Voltaire, katıksız demokrasi ayak takımının despotizmidir ifadesini kullanmış. 19. yüzyıl modern felsefenin sarsıcı düşünürlerinden Friedrich Nietzsche, demokrasiyi sürü ahlakının bir ürünü olarak görür. Nietzsche'ye göre modern demokrasi sıradan insanın vasatlığını yüceltir ve üstün bireylerin önünü keser. Eşitlik ideali ona göre kıskançlıktan ve zayıfların hıncından doğan bir değerdir. Dolayısıyla demokratik toplumlar herkesin eşit ve benzer olmasını dayatarak yaratıcılık, deha ve güç arzusunu köreltir. Nietzsche, demokrasi sayesinde sürünün iktidara geldiğini ve bunun da genel bir bayağılaşmaya yol açtığını savunur. Hatta bir aforizmasında insanın en aşağı tipi eşitlik arayan insandır diyerek eşitlik talebini aşağılık bir güdü sayar. Ayrıca Nietzsche, Fransız devrimini ve 19. yüzyıl liberalizmini sürü insanının zaferi olarak yorumlar. Fikir denince Anadolu coğrafyasında akla gelen ilk isim olan Üstad merhum Necip Fazıl Kısakürek ise Batı'dan devşirilmiş ve fikir çilesi çekilmeden taklitçi bir tavırla müdafaa edilen Fransız ihtilali kökenli mefhumların tümünü İslami fikir planında süzgeçten geçirmiş ve bir Müslümanın bunlara nasıl bakması gerektiğini ortaya koymuştur. İdeoloji Örgüsü adlı eserinden aktarıyoruz. Müslümana gelince zaten demokrasiyi aramaz ve sormaz. Zira onun hakikati tekte bulmak yerine çokta aramak ve ebediyen kaybetmek sistemi olduğunu bilir. Aradığı şeyin de İslam'da olduğuna inanır. Batı Tefekkürü ve İslam Tasavvufu adlı eserinden bir sual. Doktorun olduğu yerde hastaya ilaç seçme hakkı yoktur. Orada yoktur da Allah'ın mimarisi olan kainatta bu hakkın münakaşası mı vardır? Üstadın tasavvurundaki cemiyet, hakimiyet iddia edecek başıboş özgürlüğe sahip olamaz. Halk da kimdir? Hakimiyet hakkındır. Gelelim demokrasi meselesinde uyanmamıza vesile olan, hayatını İslam karşısındaki her şeyle mücadeleye adamış, Türkçesi.biz sitesinde makalelerine ulaşabileceğiniz Ahmed Selami Efendi'nin fikirlerine. Ahmed Selami Efendi birçok makalesinde demokrasi meselesini farklı cihetlerden ele almış ve almaya da devam etmektedir. Vahyi Red Sistemi Demokrasi bir dünya dinidir başlıklı makalesinden aktarıyoruz. Demokrasi ne kadar insan hakları, hürriyet, halk iradesi gibi müthiş yalan ve sahte klişeleriyle en büyük şeytan gibi göz küllese de kendisinden başkasına hayat hakkı vermek istemeyen, son derece katı ve Yahudi masonik karakteriyle de sinsi, ikiyüzlü, her kılığa girebilen, nabza göre şerbet verebilen, saklı ve gizli şirret bir faşizmedir.
Demokratik seçimler denen ve bu dine ait kutsal ritüeller içinde hiçbir zaman ahiret hesabıyla bir bağ taşımadığından ve ona namütenahi uzak ve dolayısıyla ona yani vahye en büyük düşman da olduğundan hiçbir sözü ve vaadi şayan itimat olamaz. Her engeli yalan ve oyalamalarla atlayarak mücerret beşeri ve seküler hedefine varmak, yani belli bir çetenin menfaatleri uğruna bütün insanlığı köleleştirmek dışında hiçbir gayesi de asla yoktur. Burada Ahmed Selami Efendi'nin metninde geçen Yahudi masonik karakter, demokrasinin iki yüzlü bir sistem olması, demokrasiye bir din muamelesi yapılması ve belli bir çetenin menfaatleri uğruna insanlığı köleleştirmek gibi bir takım ifadeleri sonraki videoda tarihsel akışla birlikte açıklayacağız. Felsefenin öncülerinin ve burada tümünü paylaşma imkanımız olmayan bir takım fikir adamlarının demokrasi üzerine fikirlerini incelediğimizde demokrasideki maraz ve tehditleri şu şekilde sıralayabiliriz. Kalite kantite, keyfiyet kemmiyet, nitelik nicelik ayrımını sağlayamayan, sadece sayısal ekseriyeti baz almasından dolayı eğitimsiz, tecrübesiz ve yetersiz kitlelerin yönetimde söz hakkına sahip olması. Hududunu aşan özgürlüğün cemiyet içi saygı ve dayanışmayı ortadan kaldırması, kalabalıkların manipüle edilebilir olması sebebiyle zararlı ve kötü olan bir şeyin iyi olarak pazarlanabilmesi, bireyin kendi menfaatine yaşaması neticesinde cemiyet için müşterek iyinin kaybolması, yöneticiler halkı memnun etmeye çalışırken hakikatten uzaklaşması, hürriyet, eşitlik, hoşgörü iddialarıyla yola çıkan yöneticinin zamanla despot ve diktatör yöneticiye dönüşmesi. Hakikatin umumiyetle çoğunluk tarafında olmamasına istinaden hakikatin güme gitmesi, istikrarsızlığa ve bayağılaşmaya neden olması şeklinde özetleyebiliriz. Son olarak Platon ve Hobbes'ta dikkat çeken müşterek nokta ise ikisinin de savaş görmüş ve savaş ortamında demokrasiyi yetersiz ve istikrarsız bulmuş olmaları.
Fakat burada demokrasi var Harvey.
Romalılar düşmanları kapılarına dayandığında demokrasiyi askıya alır, şehri koruması için birini atarlardı. Bu bir tür onurdan ziyade bir kamu hizmetiydi.